Ben bir yerde balta buldum. Evet, balta. Ama nerede? Bu oyunu biliyorsunuzdur. Bazı şeyler var. Bu arabayı da nereden bulduğumu söylemeyeceğim. Birileri bulur galiba. Hani şu vardı ya hani minik minik adamlar. Öbür yerde para vardı. İçeride. İşte orada var ya orası. İşte oralarda köşe sağ sola bakın. O, o dairenin etrafını dolaşın işte en büyük dağının. Görürse, görürsünüz. Ama ilk videoyu izleyen çeker videoyu. Anlaştık. Neyse hadi baltaya gidelim. Arabayı tek ben bulabilirim. Onun videosunu çeker herhalde. İşte çekmezse ya. Ya buralardaydı. Hayır. Buradan gel. Hayır, haritanın sonuna gitmek istemiyorum. Buralarda ilerlerde havada taş mı? What? Neyse. Buralarda vardı ya. Nerede bu ki? Bomboş bir alan. Onun içinde balta vardı. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. İyi kurtardım ha. Yeter la la la. İsmail boom. Bir minik alan vardı şurada bahçeli. İçinde balta vardı ya. Aha da buralardaydı. Evet arkadaşlar, herhalde bulamadık. İmkansız ki bulmak. İmkansız. Ben eminim bunu bulacağım. Bunu bulacağım. Ben bunu bulurum. Bulacağım. Ben bunu bulurum. Bulduğumda size göstereceğim. Fazla dakika olmasın diye, tamam mı? Kapatıyorum şu an. Ama yani ikinci bölüm yok. Sadece kapatıyorum. Tamam mı? Arkadaşlar uzun uğraşlı buldum. Kaybettim. Şaka yaptım. Arkamda. İşte arkamda. Arkamda bak, arkamda. İşte bu çalılıkı bulmaya çalışıyorduk. Çalılık tam buradaymış. Ve içinde ne var göstereyim mi arkadaşlar? İçinde. Şu izleyiciler buradan gidin. Ben yedi yaşındayım ve balta var. Bakın balta. Balta var burada. Bunu, bunu nasıl ben bulabildim? Bu baltayı ben buldum arkadaşlar. Videomu izleyenler anlar. Bir facia diye video kanal çıkartırım. Facia kanalı. Koy, koy, koy bunu.
Görüyor musunuz? Kayboluyor. Acaba acaba lanetli mi? Neyse. Koyduk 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 koyduk. İşte böyle. Burada balta var. Bu baltayı bir yer, bu balta bir yerden gözüme kıstırdı. Evet hatırladım. İnşaata gitmeliyiz. İnşaata götüreceğim arkadaşlar. İnşaat heh burada. İnşaata gidiyoruz. İnşaat yapacağız ve para kazanacağız. Şaka yapıyorum, inşaat. İnşaata gidip para kazanmıyoruz. İnşaata gidip o baltanın kopya, minik kopyasını göstereceğim. İnşaata gidip burada kalabiliriz. Bakın oranın onun kopyası burada var. Hemen ben çıkayım şuradan. Bu ne? Ne karmış? Keşke kar yağsın. Kar yağ. Belki İngiltere'den izliyor da olabilirsiniz. Bakın o baltanın aparanır. Bunu ben bulmuştum da oyuna yeniden girdim. Size göstermek için. Arada bak elinde ne var? O baltanın kendisi var. Görenler gördü. Bakın güzel değil mi? Hadi bay, ben videoyu kapatıyorum. Annem yemek hazırladı. Hadi bay.